Belediyemize ait iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporunun belediye meclisinde görüşülerek kararına bağlanmasını arz ederim.
Vatandaşımıza hizmet ve eser yürütmek adına çalışmalarımızı bir önceki dönem olduğu gibi yeni dönemde de inşallah tüm gayretimizle hep birlikte sürdürmeye ve yapmaya devam edeceğiz inşallah. Evet, Çubuk tarihinde bir ilki gerçekleştirerek bizlere yeniden bu yetki ve görevi vermişlerdir. Vatandaşlarımızın kararıyla bugün görev başındayız. Önümüzde beş yıllık bir süreç var ve bu süreci hamdolsun hizmet ve eser siyasetiyle geçireceğiz. Buna yemin ediyoruz ve söz veriyoruz. yüz bin nüfuslu vatandaşımız bizim için değerlidir, bizim için birinci sınıftır ve vatandaşımız da birinci sınıf hizmet almaya layıktır.
Biraz önce belediye başkanımız yapmış olduğu hizmetlerin sunumunu gerçekleştirdi. Ben de kurumum adına hizmetleri ilçemize kazandıran başta belediye başkanımıza ve ilgili bürokratlarımıza teşekkür ederim.
İlçemize yapılacak bütün hayırlı hizmetlerde e, Sayın Başkan'ın yanında olduğumuzu daha önce de söyledik. E, bundan kimsenin şüphesi olmasın. Birlikte çalışalım, e, birlikte ilçemize hizmet edelim, eksiklerimizi birlikte tamamlayalım.
Geçmiş dönem faaliyet raporlarını inceleme ve değerlendirme yaptığımızda çubuğumuz için yapılanlar ve yapılacaklar bizleri son derece memnun etmiştir. Çalışmalarından ötürü Cumhur İttifakı Belediye Başkanlığı Sayın Baki Demirbaş'a, belediye müdürlerine ve tüm çalışanlara emekleri için teşekkür ederiz.
Belediye Başkanımız Baki Demirbaş'ın öncülüğünde ilçemizde yaşayan tüm hemşehrilerimizin dertleriyle dert gibi, sıkıntılarına sıkıntımız gibi, sorunlarını kendi sorunumuz gibi görüp hiçbir ayrım gözetmeksizin çalışmalarımızı yaptık, yapmaya devam ediyoruz.